Bir videodan da herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Red Ball 4 oynuyoruz. Arkadaşlar ben bayağı oynadım bu oyunu. Tüm bosslar. Şimdi bosslardan başlayacağız. Ben ay bölümündeyim. Canım full. Şimdi 15. bölümden 30 bölüme yani tüm bossları yeneceğim. Geçtiğim tüm bossları yeneceğim arkadaşlar. Hemen 15. bölümden başlayalım. Gel bakayım. Bunda bir tane sıkıntım var. Bunun böyle boynuzlu bir tane var. Onlar yenince biraz sıkıntı oluyor. Bir de hocam bu böyle. Ben burada şey oluyorum. Bunun kafasına çarpıp duruyorum. Kafama düşmesin de. Gel. Tamam. Bir canla bitireyim mi? Bir canla bitireyim. Bundan sonraydı galiba arkadaşlar. O gelen gece. Olamaz. Neyse en azından dükkanı yine kaldı. Gelin bakın. Oğlum kafama düşüyordu. Tamam. Şimdi yemek kalanıyorum. Tamam. Ha şunlar bana aslında çağırıyor. Yok. Sinir krizi. Sinir krizi 3100. <laughs> Oğlum daha karanlık fabrikanın falan var. Bu ne? Ben daha bir de zorlanıyorsam. Karanlık fabrikada ne yapacağız merak ediyorum. Ben karanlık fabrikanın boss'unu yıkmak çok kolay geçeceğim arkadaşlar. Kolay geçerim ben karanlık fabrikanın boss'unu. Abi kolay ya. Matematik gerektiriyor tabii ki de. Heh, bu kolay. Gel koçum. Pis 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 pis. Kedicik. Gadicik gel buraya kedicik. Kara kedi. Ne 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 ne.
Ah kahvaltı. Oğlum ne biçim saçma bir şey. Bir daha güzel bir animasyon yapamamız boss yenilmeye ya. Nükleer bomba mı patlatıyorsunuz oğlum? O ne oğlum? Neyse 30 bölüm. 30. bölüm. Gel koç. Ya bir de bu iki tane testere falan da göster. Ya konuşmaya da unuttum. Gönderiyor. Bu çok güçlü abi. O sonra karanlık fobi kadın boşunu tek tek geçiyormuşum. Oğlum burayı tek tek geçebilir miyim acaba? Burayı tekrar geçerim herhalde. Bence bu bölümü kolay geçerim. Abi ileriye doğru bosslar kolaylaşıyor sanki. Önceki boss daha zordu. Özellikle karanlık fabrikanın boss'u acayip kolay. Ne kolay abi. Ama bunun ninjaları falan, ninja falan atıyor ya. O sıkıntı olabilir. Oha oha, arka plana bakın abi. Bu ya. Ay şu. Şu tipsiz maymun. Oğlum sen vampir misin? Niye kırmızı gözü? Doğrusu vampirlerin niye? Vampirlerin kırmızı gözü mü oluyordu abi? Vampirlerin gözü aynen kırmızı oluyordu. Ne oluyor oğlum ne? Ah. Hı. Ah. Gel. Tekte geçemezmişim demek. Bu ninjalarda zorlanıyorum ben. Ananı Allah belanı senin be. Allah'ım sen beni kurtar ya. Şu boss'tan. Bir de tam kafama düşüyor o sinirim bozuluyor. Hoppa. No. Geldim sen geldim. Evet. Arkadaşlar ben can alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. 30 can alıp geliyorum.
Normalde bugün Red Ball videosu atmayacaktım ama hatta bugün video atmayacaktım ama madem ben Red Ball bu kadar Red Ball'da 3 tane boss, yani bir sürü bölüm attım. Ben de boss videosu çekeyim dedim. Videonun da bakacağım arkadaşlar. Son 6 dakika oldu, şunu yenemedim. 6 dakikada bunu anlatacağım. 7 dakika. Bugün 5 video gelecek abi. Tamam. Şu ninjalardan nefret ediyorum. Pis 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 pis. Yorulmuyor ki. Şu ninjalardan nefret ediyorum. Bu ninjalardan nefret ederim ben. Bunun attığı ninjaları hiç sevmiyorum. Normal ninjalar evet. Bak. Tam kafama gönderiyor bir de. Beni öldürme ama. Ya zaten beni öldürme amaç gönder. Artık bir boss mos gönderme. Şey ninja manja gönderme çünkü bir canım var. Gördüğünüz gibi bir kalp kaldı. <laughs> Oğlum goril sarı oldu. Ne ne ne. Abi oyuna keşke 2 kişilik getirseler. Ya da yeni bölümler getirseler abi keşke oyuna. 6. bölüm gelse. Vallahi. Evet. 45. bölüm. Ben buradaki şunların kafasını şeyini, hızını falan anladım. Mesela önce hangisi sonra hangisi artık ezberledim. Şimdi bir daha şuraya gideceğim. Ezberledim. Git bakayım. Şimdi burada durmam gerekiyor. Tabii şimdi ortada dur. Tam burada dur bak.
Burada vuracak. Şimdi ortada. Şimdi tam ortada vuracak. Şimdi ben gidiyorum. Şimdi boss geliyor. Evet, tam dibinde durmanız gerekiyor. Burada durmanız gerekiyor. Boss'a hasar verdi. Benim de bu arada bir kalbim gitti maalesef. Birazcık hasar aldım. Bir kere daha vurursam kazanıyoruz. Burada ay bölümünden devam edeceğim. Boss'a kadar gelmeyeceğim tabii ay bölümünde de. Evet. Ya şuna baba abi şuna güzel bir efekt verin ya. Ya abi geçme de yok ki oyunda. Neyse 48. bölümden devam edelim abi biz. 50. bölüme gelelim. Orada bırakacağım arkadaşlar. 50. bölümde bırakacağım. Burada akrobasi hareketleri de yapabiliyorum. Ay bölümü benim en çok hoşuma giden bölümdü bu arada. Bölüm bu arada. En çok hoşuma giden bölüm bu burası. Tabii karanlık fabrika da çok güzel. Gerçekten karanlık fabrika bayağı yani. Aya oğlum şunu bari evet koy. Oha ben oraya nasıl geçeyim hayvan herif. İlk defa Red Ball oynayan birisi orayı nasıl geçecek? Hiç düşünmedim. Hay ebesini. Arkadaşlar ben şunu izleyip geldim arkadaşlar. 48. Hayvan gibi hayvan. O şuydu hayvan. Ben bunun boss'unu çok merak ediyorum. Nasıl bir şey acaba? Uzay kasketi mi takıyor? Astronot kaskı takıyor olabilir mi? Ben YouTube'da görmüştüm sanki. Böyle güneş gözlüğü takıyor. Astronot kaskı takıyor. Seni öldürmeden hiçbir yere gitmiyorum eşek. Seni öldürmeden. Bekle bekle.
Allah! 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 Bismillah! Oğlum bu ne, bu ne? Ah, düşeceğim. Düşeceğim. Çok korkuyorum. Bu ne oğlum? Altıma. Oğlum bunlara. Oğlum ne kaldı? He. Elektrik gitti. Elektrik gitti. Telefon geldi kaç abi. Ne oluyor lan? Oyun niye durdu? Giremiyorum ya. Şuraya gireyim mi? Neyse, gireceğimiz bu yer nerede onu merak ediyorum. Ha, burada değil. Burada değil. Oh. Hiçbir yıldızı kaçırmamaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiği. <laughs> Ne oluyor? Bunlar niye uçuyor? Ha? Oğlum çok anlayamıyorum bir de. Geri mi ileri mi gidiyor? Ne oluyor lan? Havada uçuyor. Oh. Hoppa. Abi ayda bu arada sanki bölümler daha kolay. Portakal. Arkadaşlar 50 bölüm arkadaşlar geldim de ben 50 bölüm 50. bölümde bırakacağım dedim. Bırakmayacağım. Hoşuma gitti. Ne oluyor oğlum? Dur dur dur. Çok zor. Şurada yanıp duruyor. Ben orada yanıyorum. Anne anne. Oh, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bölüm. Geldim arkadaşlar. Ama çok eğlenceli. Abi zor.
Allah! Hepsini almak zorundayım abi. Almazsam benim için rahat etmem. Abi. Tamam. Sinir krizi geçiyorum arkadaşlar. Bu ne biçim bir şey? Game Mode 1'e koydum 5 videomu izleyenler bilir. Oradan bile zor bu. Hay ananı ya. Sinir krizi ben. Tam sinir krizilik oyun. Şey bölüm. Evet arkadaşlar. Hemen girelim. Abi imkansız bu arada, bunu yapamam. Video dışında da birkaç kere denedim. Da olmadı. Ben bir saatte buraya dönüyorum. Birisi mesela hoca niye bugün okula gelmedin dese, bugün bizim okulumuz yok derim. Belki birileri, dur ben konuşmayacağım. Tam konuşmadan deneyeceğim arkadaşlar. Odaklanacağım. Ama çok zor. İşte orada yanıp duruyorum. Arkadaşlar ben 5 saattir yastığı dövüyorum. Hala dövüyorum. Tamam. Konuşmayacağım. Hadi bir daha. Sonunda! Sonunda! Sonunda lan! O ne lan öyle? Dur. O ne lan? E ben nasıl öldüreceğim onu hocam? Aa, ona değmeyeceğim. Ananı. Öldü mü lan? Geç. Kafasını kıralım.
Checkpoint varsa biraz daha olacak. Oha, nereye gitti? Red Ball sen bir salaksın. Ben bir salak olduğum için arkadaşlar. Arkadaşlar geldim 51. bölüm. Ben bir salaklık yaptığım için öyle oldu. Özür dilerim. Ama az önce geçtik ya. O nasıl söylüyor abi ya? Galiba o bizi öldüremediği için ölüyor. Ne saçma bir şey. Abi nasıl aktif edeceğim o hani zamanı durduruyor ya. Ya. Anlamadım o arada. Nasıl geçeceğim? Lan uçtum. Sonra. Aga ya. O son yıldızı da bir almak istiyordum da alamadık. Lan ne oluyor? Geldim abi. Buradan buraya geliyor mu? Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. De kendisi de öldü.
Şuradan şöyle gidelim. Görmedi. Bak. Neyse. Ana. Bir daha. Ne? Dondurmalı krem. Dondurmalı krem lazım. Cıldırdım vallahi cıldırdım. Cıldırdım. Cıldırdım buraya bak. Az kalmış. Geldim arkadaşlar. Oyunu başlatarak geldim. Aa, bir salak. Arkadaşlar şu an benim tipimi görseniz oha dersiniz. O sinir krizi geçirdim. Abi orada değilseydim sinir krizi geçirdim valla. Ben nasıl güvenmeliyim oyun? Yeter. Yeter.
Hadi sinerji. Enerji. Yeter. Yeter. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık burada bırakıyorum çünkü ben sinir krizi geçirdim. Şimdi gidip başka bir video daha çekeceğim. Tepki videosu çekeceğim. Bye bye.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede? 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 Nerede?
Lovely boy and sexy.
Burada işte, burada işte. Burada işte. Burada işte.